Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bul. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bul. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bul. Kendine iyi bak, beni düşünme. Su akar yatağını bul.
Çoğunluk gerçeği kabullendi, kim kimi yendi çok mu önemli? Bana baksana, benden sana ne? Kendimi anlatamadım hiç kendime. Eşim ağla deme sakın dayan, göklerin rengi yıldızlardan yanıma gel pamuk prenses, kafamın içinde panik prenses. Yetmedi yap bitmedi şey işin dolu dumanı top bildiğin için. Sen de mi iğrendin benim gibi, içini şiş çıkart hep canım cicin. Uyan rüyadan kalk bu yataktan, uyan rüyadan kendine gel can, uyan bu rüyadan. Bir kere baktım geri dönemem ben, anlatamadım. Tutamayacağın her sözü ben verdim, boş ver sen de boş veremezsin. Bilirim sonu hep aynı, deli gibi gönlümün hastalıklı yanı. Tek kalsın git, yalan olunca dön gel dediler. Ne bir tutunca başlayamazsın. Şimdiki dostumun adı değişti, hep alttan kendine iyi bak. Her yeri tarafta hatırlarım, her şeyde de kendimi yakarım. İnsanlar boş kutu gibi dostum, tekmeledikçe bir ses çıkarırlar. İçine atanlar intikam hırsı, geçmiş kırmızı kutu kola tarzı. Uyan artık rüyadan dedi, kimseye anlatamadım derdimi. Benim hayallerim derin bataklı, seni de içine çıkar, uzak dur benden. Yağmurdan önce gelen iş saatini ölmeye gelmedik mi biz? Sen beni boş ver, kendine iyi bak, yalan bu yaşayabilirsin bensiz. Uyan rüyadan, kalk bu yataktan, uyan rüyadan, kendine gel can, uyan bu rüyadan. Bir kere baksam geri dönemem ben, anlatamadım.
Şimdi kafamdaki sorunlarımın hepsini bir keseceğim. Bu kalpte aşkın sesi sevgilim bin desibel. Ben sana git desem de aldırma sen gene gel. Yalnız bugün bir tanem bak başında yine dert. Bak elimde serum, bak kolumda sen. Aynı yaldızın başında ama bak rüzgara sert. Bak etrafa yoksun gene karanlığımız zengin. Boşluktayım bir tanem gel, neredesin dengim? İstemem melek falan, bana bir kendi gelsin. Yaşadığım o cennetim de cehennemim de sensin. Sarıl bir kez içten, inan ki olmuyor hiç sensiz. Kilometreler önemsiz, sen tüm dünyaya denksin. Eğer görmek istersen son kez bak semaya. Aşk zaten gönüldedir, gerek yok ricaya. Nasıl bir rahatlıktır insanlarda sevgi. Hiçbir zaman düşmesin aşk dillerde iddiaya. Gidiyor yılların aşk, kendine iyi bak. Artık yokum göz bebeğim tüm aşklardan ırak. Aynı istediğimiz gibi tüm gözlerden uzak. Gitmekteyim sevgilim ben, kendine iyi bak. Gidiyor yılların aşk, kendine iyi bak. Artık yokum göz bebeğim tüm aşklardan ırak. Aynı istediğimiz gibi tüm gözlerden uzak. Gitmekteyim sevgilim ben.